Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir modelle tekrar karşınızdayım. <clears throat> Bugün sizlere bu modelin anlatımını videosunu çekiyorum. Bunlar motiflerim arkadaşlar. Önce böyle motif halinde yapıyoruz. Sonra ekliyoruz. Size önce motifini yapacağım, göstereceğim. Benim şu an motiflerim hazır. Bir tane göstermelik başka bir renkten size motif yapacağım. Sonra ekleyiş şeklini iki şekilde ekleniyor. Ben bu şekilde ekledim. Diğer şeklini de size göstereceğim. Motiflerim hazır olduğu için şu an size göstermelik olan motifimi bu renklerle yapacağım. Ortasına halka koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. İplerinizi de çekerek yaparsanız daha küçük ve daha güzel gelir. Evet arkadaşlar. İpimi tığıma sabitliyorum. Halkamızı elimize aldıktan sonra şu an yapraklarımı yapıyorum. Halkamıza ipimizi sabitliyoruz. Bir zincir çekip bir tane doluyoruz. 2 1 2 1 çekiyoruz. Tekrar doluyoruz. Bir tane doluyoruz. Bunu da 1 1 2 1 2 1 olacak şekilde çekiyoruz. Şimdi iki tane doluyoruz. 2 1 2 1 ve 2 1. 3 tane oldu arkadaşlar. Şimdi 3 tane doluyoruz. 2 1 2 1 2 1 4 defa da çekiyoruz. Şu an 4 tane bir zincir çekiyoruz. Sık iğne dolup aşağıya iniyoruz. Tekrar halkanın içine batıp sabitliyoruz. Bir daha bir zincir çekip 2 1 2 1 çekiyoruz. Bir tane doluyoruz. 1 1 2 1 2 1 çekiyoruz. 2 tane doluyoruz. 2 1 2 1 2 1 çekiyoruz. 3 tane oldu şimdi arkadaşlar. 3 tane doluyoruz. 2 1 2 1 2 1 ve 2 1 4 defa da çekiyoruz. Tekrar 4 zincir çekip tepeciye batıyoruz. Sık iğne yapıp aşağıya iniyoruz. 2 3 4 5 6.yı halkamızın içine sabitliyoruz. Şöyle ikinci yaprağımızı yapmış olduk arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekip 2 1 2 1. Tekrar bir tane doluyoruz. 1 1 2 1 pardon 2 1 şeklinde çekiyoruz. Şimdi iki tane doluyoruz. 2 1 2 1 ve 2 1 3 defa da çekiyoruz. Şimdi 3 tane doluyoruz. 2 2 2 ve 2 şeklinde 4 defa da çekiyoruz. 1 2 3 4 zincir çekip tepeciye batıp sık iğne yapıp aşağıya iniyoruz. Böylece üçüncü yaprağımızı da bitirmiş olduk. Tekrar halkamızın içine sabitleyip bir zincir çekip koparıyoruz. <coughs> Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi size gülünün yapılışını göstereceğim. İpimi çekiyorum tekrar ben. <coughs> Tekrar ipimi tığıma sabitledim.
Şöyle arkadaşlar, halkanın içine şu iki tane yaprağın arasındaki boşluk var ya halkanın, oraya ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çekiyorum. Zincirin etrafından dolayıp tığımın üstünde biriktiriyorum. Bu zincirin üstüne 22 tane doluyoruz arkadaşlar. Şöyle. 22 tane dolduktan sonra bir tane ip alıp içinden kaydırarak geçiriyoruz. Sonra tekrar halkamızın içine batıp sabitliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 zincir çekip motifimizi elimizde ters çeviriyoruz. Şu yaptığımız parparın etrafından dönüp diğer tarafına batıyoruz. Telsiz bir şekilde kapatıyoruz. Bir zincir çekip tekrar motifimizi elimizde çeviriyoruz. Pardon arkadaşlar, bir yeri <laughs> unuttum. Şöyle yaptıktan sonra, bunu bitirdikten sonra önce 3 zincir çekip gülümüzün ters gelmemesi için şunun arkasından dolanıp diğer tarafa geçiyoruz. Şöyle arkadaşlar, ondan sonra 16 tane zincirimizi çekip dönüyoruz.
16 zincirimizi çekip diğer tarafımızı geçip batıyoruz. Sonra tekrar bir zincir çekip tekrar döndürüyoruz. Ve yaptığımız 16 tane zincirin içine sık iğne yapıyoruz. 1 2, bu da 25 tane olacak arkadaşlar. 3, 4 5 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 ve 25. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi üstündekileri yapıyoruz. Evet arkadaşlar, 11 zincirimizi çektik ve aynı şekilde bu zincirin içine 22 tane doluyoruz. Tığımızın üstünde toplayarak şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, hepsini üstüne dolduk. Topladıktan sonra bir tel alıp içinden kaydırıyoruz. Şu şekilde. Sonra bunu yaptığımız sık iğnelerin içine 1, 2, 3, 4, 5.ye batıyoruz.
Bu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çekip <coughs> zincirimize doluyoruz. 11 tane zincire 22 tane doluyoruz arkadaşlar. Ve hepsini tığımızın ucuna topluyoruz. Şöyle arkadaşlar. Evet, topladıktan sonra tekrar içinden kaydırıp kapatıyoruz. Beşinciye batıyoruz. Şöyle arkadaşlar, bu şekilde 5 tane yapıyoruz. Evet arkadaşlar, motifimi bitirdim. Koparıyorum şimdi. Video uzamasın diye durdurup devam ettim. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bu yazmaya vişne çürüğüyle hardal sarısı yaptım. Motiflerim hazır zaten. Ekleme şeklini size göstereceğim. Aslında iki şekilde ekleniyor. Ben bu şekilde ekledim. Arkadaşım istedi, bu şekilde istedi. Diğer şeklini de size göstermek istiyorum. <coughs> Önce bir tane böyle ekleyeyim. Bunun nasıl eklendiğini gösterdikten sonra diğer şekil ekleyişini de size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane, 6 tane bundan bırakacağım. Şimdi bundan bir tane daha yapıyorum. Başa alayım. İlk başlangıç yerinde de böyle arkadaşlar. Tığ battığımızı sabitledikten sonra 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bir tane doluyoruz. Sıradaki tığ battığımıza batıyoruz.
1 2 3 3 kere de çekiyoruz. Sonra 1 2 3 4 zincir çekip tepesine batıyoruz. Tekrar 1 2 3 zincir çekip yandaki tığ battıya batıyoruz. Bu şekilde 6 tane yapıyoruz. 1 2 zincir çekip sıradaki tığ battıya batıyoruz. 1 2 sıradaki tığ battıya 1 2 tekrar sıradaki tığ battıya battıktan sonra şu şekilde düz bir alan oluşturuyoruz. 1 2 zincir çekip <coughs> motifimi alıyorum. Motifi şu şekilde tutacağız arkadaşlar. Yaprak tarafı böyle gelsin diye. Şöyle şu alttan batıp şuradan tığımı geçiriyorum. Çekip kapatıyorum. Tekrar bir zincir çekip aynı yere batıyorum. 2 zincir çekip diğer tığ battığımıza geçiyoruz. Tekrar bir zincir çekip motifin şu ortadaki parparımızın diğer tarafına batıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekip aynı yere tığ battığımıza batıyorum. Şu şekilde. Sonra 1 2 zincir çekip sıradaki tığ battıya batıyorum. Tekrar 2 zincir çekip batıyorum. Bu şekilde motifimizi eklemiş olduk arkadaşlar. Eklemesi basit. Zaten dibini motifleri eklemek çok basit. Bir gününüzü almaz. Sadece bunun uğraştıran kısmı gülleri, motifleri. Sonra tekrar 1 2 3 zincir çekip sıradaki tığ battıya batıp 3 defa da çekiyoruz. 1 2 3. Tepeciye batıp tekrar 1 2 3 zincir çekip sıradaki tığ battığımıza batıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar.
1 2 3 sıradaki tığ battığımıza 3 defa da çekiyoruz. 3 tane zincir tepeciye batıyoruz. Tekrar 1 2 3 zincir sıradaki tığ battığımıza batıyoruz. Böyle birkaç tane yaptıktan sonra ben video fazla uzamasın diye biraz hızlı yapıyorum. Siz kendinize göre yavaşlatıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer şeklini göstereceğim size eklemenin. Tekrar 1 2 3 zincir çekip sıradaki tığ battığımıza batıp 3 defa da çekiyoruz. 1 2 zincir çekip motifimizi alıyoruz. Ortadaki motifi yaprağımızın tepeciğindeki kutucuğa batıyoruz. Tekrar bir iki zincir çekip yaptığımız kutucuğa batıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Sonra 1 2 3 zincir çekip sıradaki tığ battığımıza batıyoruz. 1 2 3 zincir çekip sıradaki tığ battığımıza batıyoruz. 3 defa da çekiyoruz. 3 zincir çekip tepeciye batıp tekrar iniyoruz. Bu şekilde bir tane boş bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar 3 zincir çekip sıradakine batıp 3 defa da çekiyoruz. 2 zincir çekip motifimizin diğer yaprağını alıyoruz. Başındaki kutucuğu birleştiriyoruz.
Tekrar 2 zincir çekip kutucuğuma battım. 1 2 3 zincir çekip sıradaki tığ battığımıza batıyoruz. Bir de bu şekilde ekleniyor arkadaşlar. Şöyle size göstermek istedim. Böyle arkadaşlar. Şu şekilde. Bana sorsanız nasıl eklersin diye ben bu şekilde eklerim. Ama arkadaşım da bunu beğendi. Tercih sizin. İstediğiniz şekilde ekleyebilirsiniz. Bir iki tane yapayım böyle. 1 2 3. Bu şekilde sarı, bir de vişne çürüğü şeklinde ekleyerek gidiyorum. Böyle arkadaşlar bir model ekleniyor. Bir de şu şekilde. Şöyle göstereyim size. Bittikten sonra ütülenince çok güzel bir model oluyor. Bu şekilde, bu şekilde ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizin. İnşallah beğenirsiniz. Burada videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bir de yorum yaparsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.